Kuyum Haber'den herkese merhaba. İstanbul Jewelry Show tüm hızıyla devam ediyor. Sektörümüzün duayen isimleri de burada. İstanbul Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda da Altınbaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı, mesleğimizin büyüğü Sayın İmam Altınbaş yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyoruz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Tabii İstanbul Jewelry Show çok önemli bir organizasyon. E, nasıl gözlemlediniz efendim organizasyonu?
Vallahi büyük bir organizasyon. Dünyanın sayılı fuarlarından biri. Yani e, fuarı düzenleyen ekip, fuara katılan firmalarımız son derece iyi hazırlanmışlar. Hepsini tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir fuar oluyor. E, şimdi tabii fuarlar önemli. Ülkelerin e, yaptığı ürünleri dünyadan gelen alıcıyla buluşturmak, e, buluşturulması açısından fuarlar önemli. Ve o önemli görevi yapıyor fuar. Bence son derece başarılı bir fuar geçiyor. Ee, yani firmalarımıza başarılar diliyoruz.
Efendim çok kısa süre önce de çok üzücü bir olay yaşadık. on bir ilimizi sarsan bir deprem felaketi. Onunla ilgili neler söylemek istersiniz?
Valla e, ölenlerimize Allah rahmet eylesin. Kalanlar ve yaralı olanlara Allah acil şifa versin. Orada böyle e, maddi mane- manevi zarar gören vatandaşlarımıza sabırlar diliyorum. Yani gerçekten ülkemiz bu anlamda büyük bir sıkıntı yaşadı. İnşallah hep beraber böyle dayanışma içerisinde bu sıkıntılı süreci iyi bir şekilde yöneterek, e, maddi manevi destek vererek oradaki insanlarımızın hayatını kolaylaştıracağına Türk milletinin inanıyorum. Ve o, onu da görüyoruz. Hem devlet bir taraftan oradaki yap, e, şeyleri, sıkıntılı süreci iyi yönetmek için elini taşın altına koydu. Öbür taraftan vatandaşlarımız oradaki insanların hayatını kolaylaştırmak için çalışıyor. Yani son derece e, üzücü bir olay ama bu bir doğal afet. Tabii buna yapılacak bir şey yok. İnşallah vatandaşlarımızı böyle dayanışma içerisinde bu büyük sıkıntının e, içerisinden çıkar e, ve dualarımız yeni bir böyle doğal bir şeyin yaşanmaması ve ülkemizin insanının bir an evvel bu sıkıntılı süreçten kurtulması temennisini diliyorum. Yapacağımız ancak bu bizim.
Efendim tabii Kahramanmaraş da sektörümüz için çok önemliydi. Üretim üssü bir anlamda. Orada da biraz Altınşehir'de de biraz zarar var, hasar var.
E şimdi tabii orada biz, e, ben e, aynı zamanda Türkiye Kuyumculuk Meclisi Başkanıyım. Odalar Borsalar Birliği'nde bütün Türkiye'deki kuyumcularımızla da ilgileniyoruz. Tabii orada ciddi bir meslektaşlarımızda bir sıkıntı oldu. Özellikle büyük oradaki e, üreticilerimiz vardı. Onlarda sıkıntı yaşandı. Aynı zamanda bunlar ihracatçılar, ürettiklerini bütün dünyaya dağıtan insanlardı. Onlar sıkıntılı bir süreç yaşadı. İnşallah onlara da böyle dayanışma içerisinde tekrar geri Maraş'ta, yani oradan ayrılmadan orada tekrar üretimine devam edecek bir şekilde destek olarak Ve yardımcı olarak bizim üzerimize düşen bir şey varsa sektör olarak, İstanbul kuyumcuları olarak, Türkiye kuyumcuları olarak yanlarındayız. Onlara destek olmaya devam edeceğiz. Orada ciddi bir meslektaşlarımız da mağduriyet oldu. Onların da hepsine geçmiş olsun diyorum. Allah e, kalan e, ölenlere rahmet eylesin. Meslektaşlarımızdan bir iki kişi, üç kişi de böyle şey oldu orada. Mağdur, e, vefat etti. Hasta, göçük altında kalanlar oldu. Onlara da acil şifa diliyorum. İnşallah bir an evvel tekrar geri mesleklerine dönerler ve hayatlarını idame ettirmeye kuyumculuk sektöründe devam ederler.
Efendim herhalde oradaki e, yaşanan hasar, zarar e, bizim ihracatımızı da etkileyecek mi acaba, öyle gözüküyor mu? Maraş çünkü çok önemli.
Şimdi tabii Maraş ciddi bir üretim üssüydü. Son zamanlarda çok gelişti orada üretim. E, mutlaka şeye etkisi olur. E, burada ihracata etkisi olur. Çünkü orada özellikle Orta Doğu'ya ihracat yapan çok büyük üreticilerimiz vardı. Mutlaka ihracata etkisi oluyordur onun. E, yani şimdi tabii onu hemen ölçmek mümkün değil ama tabii o üreticilerimizin yerini kısa sürede doldurma mümkün değil. Bunun ihracata etkisini etkisi olacağını bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim kıymetli görüşleriniz için.
Rica Sağ olun, rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.